Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. SolidWorks'te montaj dersimizin altıncısında sizlere gelişmiş montaj ilişkilerini yani Advanced Mates'i anlatmaya çalışacağım. Tabii örneklerle anlatmaya çalışacağım. Ee, öncelikle mate komutunu çalıştıralım arkadaşlar. Bir önceki videomuzda Standard Mates yani standart montaj ilişkilerini anlatmaya çalıştım. Şimdiki dersimizde ise Advanced Mates yani gelişmiş montaj ilişkilerini anlatmaya çalışacağım. Gelişmiş montaj ilişkilerinin içerisine baktığımızda arkadaşlar, Profile Center, Symmetric, Width, Path Mate, Linear Linear Coupler, e, Distance ve Angle e, diye adlandırabileceğimiz altı yedi tane gelişmiş montaj ilişkisi var. İlk montaj ilişkimiz Profile Center, profil merkezi. Son derece e, kullanışlı bir e, montaj ilişkisi. Fakat şöyle bir durum var. Eski e, SolidWorks programlarını kullanan arkadaşlarım, örneğin e, SolidWorks iki bin on, iki bin on bir, iki bin on ikide sanıyorum mesela Profile Center yok. Ben SolidWorks iki bin on altı üzerinden anlatıyorum. Son örneklerle anlatmaya çalışıyorum. Ee, sanıyorum bazı e, buradaki ilişkiler SolidWorks'un son versiyonlarında var. Ben de sizin zamanla son versiyonu kullanacağınızı düşünerek e, son haliyle anlatmaya çalışacağım. Evet, ilk e, gelişmiş montaj ilişkimiz Profile Center. Şimdi bununla ilgili örneğimi açayım ve üzerinde e, örneğimizi yapalım arkadaşlar. Öncelikle yeni bir çalışma sayfası açıyoruz. Elbette ki montaj ortamında e, yine Insert Component'tan Browse'tan ilk parçamı çağıracağım. İlk parçamı arkadaşlar buradaki gövdeyi seçerek çağırmak istiyorum. Yine bu gövdenin orijine yerleşmesi için buradaki onay butonuyla onaylıyorum. Şimdi Insert Components'tan ikinci parçamı çağırıyorum. Buradaki kapağı aldım. Şu şekilde montaj ortamında bir gövde ve bir kapak var. İlişkiler komutunu çalıştırdığımızda biraz önce Advanced Mate yani gelişmiş montajda Profile Center anlatacaktım. Profile Center e, yeni gelen bir e, montaj ilişkisi. E, ne iş yapıyor? Birden çok önceki montaj ilişkilerini bir defada e, algılayarak otomatik olarak yapıyor. Son derece kullanışlı arkadaşlar.
Bir defada yaptığını söyledim. İsterseniz Profil Center'ı kullanmadan e, bu kapağı biz e, bu gövdenin üst yüzeyine klasik montajla bir yerleştirmeye çalışalım ve farkı görelim. Öncelikle standart, e, standart mates'e, standart montaj ilişkilerine geldim. Bu kapağı bu gövdenin üzerine deliklerde hizalı olabilecek biçimde yerleştirmek için bakalım kaç ilişki vermek durumundayız. Birincisi kapağın alt yüzeyiyle e, bu gövdenin üst yüzeyi arasında bir çakışıklık ilişkisi verdim ve ilk ilişkimizi vermiş olduk. İkincisi örneğin e, bu yüzeyle yine bu yüzeyi çakıştırdım. Bir çakışıklık ilişkisi verdim. İkinci ilişkimizi vermiş olduk. Üçüncüsü bu delikle bu deliği eş merkezli yaptığımda sanıyorum üç ilişkide bu kapak, şu an oynatmaya çalışıyorum, oynamıyor. E, buraya monte edilmiş oldu. üç adet ilişki vermiş oldu. İşte e, Profil Center bu üç montaj işlemini bir defada otomatik olarak algılayarak yapıyor. O yüzden işlemleri geri aldım arkadaşlar. Ee, ve buradaki ilişkileri de daha önce vermiş olduğum ilişkileri de siliyorum. Hatta bu kapağımı da bir miktar Rotate Component'tan çeviriyorum. Şu şekilde yamuk yumuk dursun. Profil Center'ın e, kolaylığını anlamak bakımından. Tekrar Mate komutunu çalıştırıyorum. Alt kısımdan Advanced Mate'e geliyorum. Gelişmiş montaj ilişkilerine. Buradan Profil Center'ı, profil merkez e, ilişki komutunu çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın burada bu kutucuğa sadece iki adet yüzey çizeceğim. Bu gövdenin üst yüzeyi, kapağın alt yüzeyini seçeceğim. Bu yüzeyi seçtim ve kapağın alt yüzeyini seçtiğimde tek montaj ilişkisiyle, tek montaj ilişkisi arkadaşlar. Kapak hareket ettirmeye çalışıyorum. İki adet çakışıklık ve bir adet eş merkezlilik komutunu bir defada otomatik algılayarak uyguladı. Son derece zaman kazandırıcı ve pratik bir montaj ilişkisi komutu olduğunu söyleyebilirim. Bu ilişkiyi düzenlemeye geçtiğimizde arkadaşlar, buradan bunu düzenleyelim. Düzenlemeye geçtiğimizde başka neler var bakalım isterseniz. Örneğin burada Offset Distance diye bir kısım var. Offset mesafesi. Bu ne yapıyor? Örneğin ben buraya on milimetre yazdığımda ve Enter'a bastığımda bu kapak on milimetre aşağı doğru yönleniyor iki yüzey arasında. Ters yönde istersem yukarı doğru on milimetre. Şöyle önden bakarsak aşağı doğru on milimetre, yukarı doğru on milimetre veya yirmi milimetre aralarında mesafede koyma şansına sahip olabiliyoruz Profil Center'la.
Ee, mesafeleri şimdilik sıfır yapalım. Başka ne var? Alt kısımda orientation dediğimiz bir kısım var arkadaşlar. Şöyle izometrik olarak baktığımızda bakın bu kapağı doksan derecelik açılarla üzerinde döndürme şansına sahibiz. Bu özelliklere sahip bence son derece kullanışlı bir montaj ilişkisi komutu Profile Center. Yine söylemiş olduğum gibi SolidWorks'ün son iki versiyonunda bulunmakta. Şimdi göreceğimiz montaj ilişkisi arkadaşlar. Hemen onu da gösterelim örneğimizi açmadan. Advanced Mate'e geldik. Simetrik, simetriklik. Şimdi bunun için örneğimizi oluşturalım. Yine e, montaj ortamında yeni bir sayfa oluşturuyoruz. İlk parçamı çağırıyorum. İlk parçamı şu şekilde bir yatak olarak seçtim arkadaşlar. Ve diğer ikinci parçam için Insert Component'a girdim. Buradan şu kollardan bir tanesini alıyorum buraya. Önce e, bu kollardan bir adet daha oluşturmam lazım. Daha önceki dersimden hatırlıyorsunuz. Kontrol tuşuna basarak e, montaj ortamına sürüklerseniz bu koldan bir kopya daha oluşacak. Evet. Şimdi e, mate komutumu çalıştırıyorum. Öncelikle bu kolları burada monte edeceğim ki daha sonra simetriklik komutunu anlatabileyim. E, bu delik diyorum. E, bu yüzeye eş merkezli olsun. Bir miktar yukarı taşıdım. Bu yüzeyle de bu yüzey çakışık olsun. Aynı şekilde diğer delikle e, bu yüzey eş merkezli olsun. Bir miktar yine yukarı çektim. Bu yüzeyle de bu kolun alt yüzeyi yine çakışık olsun dediğimizde arkadaşlar bu şekilde iki adet e, yataklanmış kol görüyoruz. Şimdi benim amacım burada bu kolu hareket ettirdiğimde simetrik olarak bu kol da hareket etsin. Ya da bu kolu hareket ettirdiğimde diğer hareket etsin. Bunun için e, mate, buradan Advanced Mate içerisinden arkadaşlar simetrikliği çalıştırıyorum. Simetrikliği çalıştırdığımda yukarıda iki tane kutucuk çıkıyor. Simetriklik için bir düzlem e, istiyor ve simetrik parçaları seçmemizi istiyor. E, Öncelikle arkadaşlar simetriklik için düzlemi seçmek istiyorum. Düzlem de bu ilk parçamızın orta e, düzlemi olacak. Yani şuradan açtığımda ilk parçamın e, hangisi arkadaşlar? Front plane, ön düzlemini simetriklik düzlemi olarak seçiyorum. Parça olarak ise arkadaşlar bu kenarları göstereceğim. Bu iç yüzeyleri, bu yüzeyle ikinci parçamızın bu yüzeyini gösterdiğimde şu an e, izometrik olarak uygulamama bakıyorum. Örneğin soldaki parçayı hareket ettirdiğimde sağdaki de onunla beraber simetrik olarak ne yapabilmekte? Hareket edebilmekte. Bu şekilde mekanizma ve sistemleri tasarlarken e, simetriklik komutunu ya da ilişkisini sık sık kullanıyoruz. Evet, şimdi dördüncü gelişmiş montaj ilişkimiz width, genişlik arkadaşlar. Bunun için örneğimizi oluşturalım. Tekrar montaj ortamında sayfa açıyoruz. Yine Browse'dan ilk parçamı çağıracağım. Bunun için ne yapalım? İlk olarak bu parçamı çağırıyorum. İkinci parça olaraksa bu parçamı çağırdım. Şimdi öncelikle bu delikle e, bu yüzeyi eş merkezli yapmak isteyeceğim. Montaj ilişkilerine girdim. Bu deliği seçiyorum ve bu yüzeyi seçiyorum. Eş merkezli olarak geliyor arkadaşlar. Şimdi istediğim şey e, bu kasnağın, çarkın her neyse buradaki milin tam ortasında olmasını istiyorum. E, eğer mate, e, width komutu olmasaydı ya da mid ilişkisi olmasaydı, width düzeltiyorum. E, width ilişkisi olmasaydı, genişlik ilişkisi, şöyle e, hesaplamak durumunda kalacaktım. E, buradan evaluation'den e, measure alacaktım. Bu ara mesafeleri arkadaşlar ölçmem e, gerekecekti. Daha sonra e, bu parçanın kalınlığını ölçecektim. E, farkları bulup bu şekilde dengeleyecektim bunu. Bayağı e, uzun bir işlem olacaktı. Fakat width genişlik komutu ya da e, montaj ilişkisi bizi bu sıkıntılardan kurtarmakta. E, bu tür parçalar e, montajda, e, tasarımlarda e, sık sık karşımıza gelir. Bence width genişlik montaj ilişkisi de son derece kullanışlı bir e, komut.
Şimdi e, tekrar Assembly'den Mate'i çalıştırdım ve Advanced Mate'e geldim arkadaşlar. Buradan width genişlik komutunu çalıştırdım. İki parçamız için iki ayrı e, kutucuk var. Her parçamızın e, iki yüzeyini e, bu kutucuklara seçmemiz lazım. Örneğin önce yatağın iki yüzeyi için bakın şöyle göstereyim bu yüzeyini. Yine aynı kutucuğa yatağın ikinci yüzeyini seçiyorum. Alt kutuya da e, genişlikte hizalanacak parçamızın bu yüzeyiyle bu yüzeyini seçtiğimde başka bir şeye e, yapmama gerek kalmadan e, bu çarkımız bu yatak üzerinde e, hizalanmış oldu genişlik bakımından. Evet, bence e, son derece kullanışlı bir komut diye düşünüyorum. Evet, bir sonraki gelişmiş montaj ilişkimiz arkadaşlar path mate yol ilişkisi. Şimdi bununla ilgili örneğimizi açalım. Tekrar montaj ortamı giriyoruz. İlk parçamızı çağırdım. İlk parçamız şu şekilde arkadaşlar, bir eğri yol. İkinci parçamızı çağırıyorum. Ve bu da şu şekilde bir parçamız var. Bu yol üzerinde hareket edecek. Öncelikle bu parçamı e, bu yol üzerine çakışık hale getirmem lazım. E, Standart montaj ilişkisiyle bu parçamın alt yüzeyiyle yolun bu üst yüzeyini seçiyorum ve çakışıklık ilişkisi veriyorum arkadaşlar. Tabi parça uzağa gitti. Sorun değil. Faremizle bunu çekebiliyoruz. Şimdi e, yol ilişkisinde e, seçilen parça bu yol üzerinde bir nokta e, referansı olaraktan hareket edebilmekte. Bunun için Advanced Mate'e geliyoruz ve buradan Path Mate e, yol ilişkisini çalıştırıyoruz arkadaşlar. Path Mate'de arkadaşlar Component Vertex dediğimizde ben bu parçamın üzerine e, bir nokta koydum. Bu noktayla e, burada görmüş olduğunuz yol üzerindeki eksenin e, birbirleriyle ilişkilendirilmesi lazım. Üst kutucuğa e, bu noktayı seçiyorum. Alt kısımda Path Selection yolu seç diyor. Yol olarak da buradaki e, spline ile, eğriyle çizmiş olduğum yolu gösteriyorum. Bu seçimi yapıp onayladığımda arkadaşlar Şu şekilde isterseniz önce üstten bakalım buna. Şu şekilde tuttuğumuzda bakın bu parçamız bu yol üzerinde hareket edebilmekte. Ama hareket ederken de e, bu şekilde dönel hareketleri de yapabilmekte. E, bu dönel hareketleri de sınırlandırmak için e, Pathmate'in özelliklerine girmek lazım. Mate kısmını açıyorum. Pathmate'e sağ tuşa bastım. Edit Feature dedim arkadaşlar. Özelliklerine bakalım. Aa, neler var burada? Özelliklerine bakalım, buradan izin verecek. Evet, şuradan Pathmate'in özelliklerine baktığımızda free olarak e, hareket ediyor, serbest. Örneğin distance along path dediğimizde e, şu şekilde e, yolun başlangıcına geliyor ve altta e, bir mesafe değerimiz var. Mesela on milimetre, yirmi milimetre gibi hareketler yapabiliyoruz. Buradan hareketler ters çevirebiliyorsunuz. Percent dediğimizde bu yolun yüzde biçiminde hareketlerini sağlayabiliyorsunuz. Örneğin bu yolun yüzde kırkı kadar hareket etsin gibi e, yapabiliyorsunuz. Biz bunu free olarak bırakalım. Ve tekrar bu tarafa gelelim arkadaşlar. Şuradaki dönme hareketi için ise roll control e, düzeltiyorum arkadaşlar. Pitch e, control kısmından follow path, yolu takip et e, özelliğini kullandığımızda hangi yönde, örneğin X yönünde yolu takip et dediğimizde e, bu parçamız, bakın şu an sürüklediğimde yolun profiline göre parça dönmekte. Yani e, serbest biçimde rastgele dönmemekte, yolun profiline göre dönmekte. Bu şekilde de e, mekanizmalar tasarlarken e, Pathmate'i, yol ilişkisini kullanabilirsiniz. Bir sonraki e, gelişmiş montaj ilişkimiz arkadaşlar, Linear, Linear Coupler dediğimiz e, ilişki türü. Bu da son derece e, kullanışlı ve gerekli bir ilişki türü diye düşünüyorum. Şimdi bunun için örneğimizi açalım. Yine montaj ortamına giriyoruz. Browse kısmına geldik. Bunun için ilk parçamı çağırdım. Ve bunun için iki parça daha çağıracağım arkadaşlar. Diğer parçamı buraya bıraktım. Ve Şu parçamı ekledim. Şimdi sisteme baktığımızda burada yataklar var ve bu parçalar var. Amacımız bu parçaların bu yataklarda hareket etmesini sağlamak. Öncelikle standart montaj ilişkileriyle arkadaşlar bunları yapalım. Önce sarı parçadan başlıyorum. Mate komutunu çalıştırdım. Standart bir montaj yapacağım. Örneğin bu yüzeyle bu yüzeyin çakışık değil, paralel olmasını istiyorum. Paralellik olayını verdik. Şu şekilde parçamı yaklaştırdım. Devam ediyorum. Bu kenarla e, bu yatağın bu iç kenarının çakışık olmasını istedim. Bir ilişki daha vereceğim ve bitireceğim. Bu parçamızın alt yüzeyiyle sağdaki yatağın alt yüzeyinin çakışık olmasını istediğimde istediğim şeyi elde etmiş oldum. Bu parça bu yatak içerisinde hareket edebiliyor. Aynı işlemi diğer parça için e, uygulamak istiyorum. Şu şekilde yaklaştırdım. Bu yüzeyle bu yüzey çakışık değil, paralel olacak. Bir miktar parçamı yaklaştırayım. Bu yüzeyle yatağın bu iç yüzeyi çakışık olacak. Yatağın bu yüzeyiyle de parçamızın bu yüzeyi çakışık olacak dediğimizde, evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi bu ikinci parçamızda yatak içerisinde serbest hareket edebiliyor. Peki, montaj ilişkilerini çalıştırdık ve buradan Advanced Mate, gelişmiş montaj ilişkilerine geldik. Şimdi arkadaşlar burada e, ne olacak bakalım öncelikle. Linear, linear, coupler. Çalıştırdığımda yukarıda dört adet kutucuk var. Bunlar e, farklı renklerle renklendirilmiş. Renkleri takip etmek lazım. Örneğin mavi kutucukta diyorum ki bu parçamın bu yüzeyini seçeyim. Diğer buradaki e, mor kutucukta da bu parçamın bu yüzeyini seçeyim. Seçmekle ne yaptık? Önce ona bakalım arkadaşlar. Seçtikten sonra alt kısma geldiğimde, ratio, e, oran kısmına geldiğimde bu parçayla bu parça bu yüzeyleri referans alınarak beraber hareket edecekler. Şu an e, iletme oranları, referanslar bire bir. Yani bu ne kadar hareket ediyorsa bu da o kadar hareket edecek. Önce bunu uygulayalım. Şu an bakın parçanın birini hareket ettirme, diğeri de o oranda hareket edebiliyor. Ee, bunu düzenlemeye kalktığımızda ilk parçamız mavi olan, bakın buradaki mavi renkten belli bu parçayı. Diyorum ki birinci parçamız iki kat hızlı, iki kat hızlı hareket etsin. Şu şekilde bir oran verdim. ikiye bir. Onay verdiğimde ilk parçamı bakın daha hızlı gidiyor. İkinci parçam daha yavaş. Aradaki hız oranı ikiye bir.
Veya reverse dediğimizde evet bunlar hareket etsin ama e, zıt yönlerde. Reverse dediğimizde. Bakın bu şekilde zıt yönlerde ne yapabiliyorlar? Hareket yapabiliyorlar arkadaşlar. E, video süremiz şu an yirmi bir dakikaya açmış, e, aşmış ve daha fazla e, bu videoyu uzatmayacağım. E, gelişmiş e, montaj ilişkilerini e, diğer dersimizde daha farklı örneklerle anlatmaya devam edeceğim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.